She call me Luda, bitch, I roll out with my shooters. She wanna fuck me in a Plymouth Barracuda. I got my gun out, yeah, she know I'm.
Oğlum dağıtırız lan bunları.
Bunlar kim ya?
Bravo.
Abi şu yukarıya aldık mı oyun bizde bak.
Orayı aldım ben zaten.
Oha.
Hadi zıplayın. Vuracağım.
Ulan be vuramadım.
Çıkan.
Benim çarımdan niye çıktın hoca? Sen bittin ama.
İşin tuhaf yanı karakterleri görünmüyor. Maviler.
O.
He ya.
Onlu da atmaz.
Wolfteam gene karakterleri görünmüyor.
Yerden oynayacaklar. Yerden oynayacaklar.
Abi bak şu üst taraf var ya, oraya çıkın abi garantisiz.
Abi en sağda şu adamı alın ya.
Ulan Alexia bak ya, şeyi çekmiş. Biri bizim base tarafında ha.
Yukarıda ya. Oğlum adam vuramıyorum ben ha.
Yukarı vurdum.
Oh oh çok güzel vurdu.
Abi karargah alalım abi hemen birkaç tane.
Şurada. Abi bak. Daha 2 dakika var.
Kör oldum.
Oha. Abi buna hiç çalışamadım ben ha. Vallahi billahi.
Karargahlar gitti.
<laughs> Alexia. Abi bak bir karargah alsa oyun gidiyor. Alın abi şimdi al bak saldınız.
Tamam tamam.
Karargahlar.
Hemen hemen çok çök abi karargah.
Bu nedir la?
Alıyorum hemen bir karargahı.
Yemin ederim herifleri göremiyorum ha.
Aldım bir karargah. Bize döndü.
Abi ben de C'yi aldım. Hemen A'yı alıyorum abi. Basın A'larını.
Ben de aldım. A'yı alıyoruz. Basın.
A'yı aldım şu an alıyorum.
A'yı alalım.
Buradan sol dipte.
Ölmezsem alamadım. Abi yarısını da A'ya alın hemen.
A nerede?
Sol en onların base tarafı çıkışında abi sağ tarafta. Abi diğer karargahlar verme, onu ben alırım.
Adamın içine takıldı.
A'yı alırım ben.
Baskın oynayın, baskın oynayın. Kaçırmayalım.
Oyun oyun.
Base'den kaçırmayalım.
Hadi abi. Tamam bizdeki karargah B gidiyor bak, B gidiyor.
Sağ tarafta.
Onların B'si altında.
Sağ tarafta. Direnax önünde.
Aldım ben A'yı.
Helal, B de sol altta hemen alıyorum.
Vurdum. A'yı koruyorum.
B'yi alıyorum.
A'yı alıyor. A'yı alıyor.
B'yi aldım. B'yi aldım.
Al onu al.
A'yı verme, aldım.
Ah be.
A'yı boşa kaldım. Tamam, her türlü bizde bura.
O belli olmaz valla. Bir anda çökerlerse ki çöktü şu an.
Yok yok.
B gitti. Abi 10 saniye var, verme karargahı sakın. Abi herkes karargah başına geçsin. Hele ki C'yi vermeyin abi. 5 saniye var.
Ben A'ya geçiyorum hemen.
Bizde.
Bizde abi, helal, tamamdır.
A'yı alıyorum. Helal helal.
Adam göremiyor.
Şükür ya.
Bahtiyar toparlamışsın.
Ya son anda abi alışamadım ya. Şuraya bak. Bari işgal işte olsaydı.
Direkt basıyoruz abi. Karargah bırak.
Aynen aynen. İlk başta vur. Nereden vuruyor?
Ters.
A'yı alıyorum.
Ay! <laughs> Angele bak ya, bıçak af. Abi B bende.
Ana buraya kadar çıktı.
Oğlum bu mavi yerlere gelince yürüyemiyoruz mu la?
Ne abi?
Zor yürüyor sanki.
Ya aynen orası ayrı bir dert de.
Map.
Of of.
Vallahi map'te görünmüyorlar.
Vallahi görünmüyor ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Hepsi karargah peşinde abi.
B'yi alıyorum.
Bizimki gidiyor.
Abi sağda pusuyor ya. Bizim sağ taraftalar. Abi ortaya geçti.
D'yi aldım.
Tamam ortadakiler gidiyor zaten. Oğlum beni niye bu akşam herkes arıyor ya? Efendim hala?
Yayındasın abi, yayındasın. Ya düşmüyorlar.
QBZ abi. Bu mapta QBZ işler.
Neydi onun adı?
Abi maplar karargah gidiyor abi, 3-0 alırız bak bu oyunu. Salmayın.
Alıyorum. Map alıyorum.
Aldım ben, D'yi aldım.
3-0 yapmayalım ya biraz.
Yapalım, yo yo yap ya, niye yapmıyorsun?
Yapmayalım ya. Eğlenelim. Bence de. Her zaman böyle hezimete uğramıyoruz değil mi?
En azından 2 abi, 2'ye alalım da ondan sonra verelim oyunu en azından.
Vallahi.
Yok 2'yi alalım zaten de 3'te de lay lay yapalım biraz.
Aynen aynen, o zaman olur.
Abi şu an fena
Vay göte kafa.
Bana gelecek.
sıkıştılar. A'yı almayın.
Aynen bana gelecek.
Kill kasın abi ya, boşver, alma alma.
Onlar bir de yayındaki sorulara falan bakıyorlar hacı.
Vurdu ya. Ben niye zıpladım ki? Yerim güzel.
A'nın bir canı var, alkolün bir canı var. Şeyi kessenize derken öldü.
Bu tabi. Çok iyi vurdun ha onu.
Eyvallah.
Bizim ortaya geçti, bizim ortaya.
Hemen alıyorum onu.
Lan nasıl kaçırdım onu ya?
Aldım ortayı.
Yukarıda. Heh, hadi.
Vurdu ya.
Bize pusarak oynuyorsun diyorlar lan. <laughs> Neyle pusma lan bu?
Ha vallahi ya.
Ortadayız valla.
Adam bizim base'de lan.
Bizim beyde mi?
Ha gitti burada. Ha burada. Yo. Kaybettim lan adamı.
Biri C'de yukarı çıktı şu an.
Vurdum C'dekini.
B'yi alın abi 10 saniye.
Oh, bir tane vurdum.
Lan be.
Tamam, şimdi bence el verelim ya. Oyun hemen bitmesin.
Bundan sonra bir map daha yok mu?
Zahit Mayit oynayın keselim abi.
Bundan sonra işgal al o şey yapma.
Yok.
Bu son maç.
Bu sonmuş aynen.
Bu son maç. O yüzden hemen bitmesin yani.
Ama eğlenceli geçti.
Tamam abi ne yap biraz Zahit Mayit oynayın ya.
Nasıl? Güzel değil mi?
Güzel geliyor ya, bayağı iyi.
Güzeldi ya güzeldi.
Bak bir map daha oynarsak der ki bu sarmadı. Bir el daha oynayalım.
Eğer istiyorsanız bir oyunda attırabilirim.
Olur abi, niye olmasın abi, böyle zıp şeyli yer olmasın ya.
Bunu şey yaparız ya, bu teknoloji üssü de olabilir eğer.
Bir de yıkım atarız olmasa.
Olur.
Eskiler diyor belli oldu. Yenilerin gözlü yaşla eskilere karşı denk geldik diyor adamlar.
Bizim bahsedi.
Valla.
Aynen. Eski oyuncular belli oldu diyorlar.
Of abi çok iyiydi ya.
Ay. <laughs> Uçarak.
Adamlar nefes aldırmıyor diyor.
Abi taramayın hiç valla Zahit Mayit oynayın.
Zahit oynayalım mı?
Ben Zahit
Ben
Hadi Zahit'e dönün.
oynayıp hayvan gibi sarıyor abi, hayvan gibi sarıyor.
Zahit'e dönün.
Sol tarafta.
İyi vurdum.
<laughs> Kesiyordum Alex yine. Altında bak, altında kimse o.
Gördüm.
Abi ortaya gelmiş, ortaya, bizim basenin orada.
İki vurdum.
C'yi alıyor, C'yi alıyor.
C'de iki kişi.
Oha.
Bence bir iki karargah alalım abi, oyun uzasın. Böyle bir round daha bitmiş olur yoksa.
Aynen aynen. Şu an bir toparlayalım şurayı. Alıyor alıyor alıyor.
Ben C'yi al.
Lan! Abi yollayamadım.
Bırakmam. Bırakamam.
Gider abi, sarsanız gider, affetmezler.
Aldı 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 aldı.
İyi oldu iyi. Onlar farkındalar mevzunun.
Ben direkt bizim E'yi alıyorum abi.
Ulan kafa gitmedi be.
Ulan sağa takıldım 2 saattir, ne sağa gidebiliyorum ne sola gidebiliyorum lan. Arkanda adam, arkanda. Şirin.
<laughs>
Vurdum arkaya.
Abi karargahı ele geçirin, bastırıyorlar ha. Tam zayıf oynuyoruz ama.
C'yi alıyorum şu an.
Ben de C'de. Sen ol.
Bak adam diyor ki sabahtan beri diyor karşı takım mı oynuyor alıyor oyunu diyor. O da diyor ki işte diyor ben de ona şaşırıyorum falan diyor.
Bence alın bitirek. Oha C'de gitti abi, C'de gitti, alın.
Helal abi, kurtardın valla.
Abi karargahı E'yi alıyor, E'yi alıyor, E'yi alıyor.
Ana bir daha mı?
Şu an ben de bizim B'yi alıyorum. Tam tersi olsun.
Ben de onların A'ya alıyorum şu an.
Oyun gider ha.
Alabilirsen tabi.
C var, C var.
C'yi aldık.
Angel Boy C'nin orada yani, kaptırmayın orayı. Abi D'de gitti. Abi alın bitirin vallahi, riske atıyoruz bak.
Harbi.
İntikam mı diyorsunuz yani? Döner mi?
Döner mi döner abi, niye
Abi
Adamlar vurmaya oynamıyor, farkında mısınız?
dönmesin?
bizim savunmaya oynayın. Bizim savunmaya.
Adamlar yok şey oynuyor sadece karargahı oynuyor.
Drenax al orayı. Drenax al, E'yi al.
Aldım aldım.
Ben de bizim B'yi alayım.
Vurdum C'yi. C'ye geliyorlar.
User disconnected from your channel.
Oha.
Onların D var.
Ben C'yi alıyorum şu an.
Ay vuramıyor.
C'deyim.
Onların E'yi aldım.
Oha.
Hadi abi.
Bence karargah vermeden bu şekilde oynayalım.
Ulan be.
Sürekli karargahlara sahip çıkalım.
Aynen. Hiç şimdi A'yı almayın abi. Bu sabit çıkalım şekilde. Bulut abi üstünde.
Lan nasıl vuramadım onu ya? Canı pert hacı. 3 canı falan var.
B gidiyor, B gidiyor. Ben gidiyorum abi oraya tekrardan. Bak C'den gerisini vermeyelim abi. İleriye doğru yapıştıralım biraz.
Of, havada vurdum havada. Abi.
Yardırıyorum acı be.
Ben C'yi koruyorum şu an. 50 canım var amına.
Ben B'yi aldım. A'yı almayalım yeter.
O iki kişi oturdu bana. Direkt B.
Bulut abi vursana.
Vurdum acı. Daha ne yapayım? 5 tane işte.
<laughs> Beni öldürttün. Abi şeyi aldı ha, B'yi alıyor şu an. Bizim D de gidiyor. Bizim D gidiyor. Bizim D gidiyor. 7 vuruş attım. Helal, öldü.
Tamam güzel.
Basın abi biraz öne. Basaya sıkıştırırsa tamam. Evet. Bir tane daha.
Vurdu beni.
Sağ üstte yukarıda.
C boş şu an. Şu an tekrar C'ye geç. C'yi koruyacağım.
Bulut abi solunda, Bulut abi solunda geldi.
Vurdum.
Basaya çıkartmıyoruz ya.
Bunalım sebebi. Tekrar vurdum.
İyiydi ya, sardı sardı. 10 saniye güzel.
7'li kill aldım acı.
Helal abi.
Yok abi, bunda da zayıf denk gelmiyor ya.
Zahit sıkıntılı burada ya. Tutturamıyorum.
Kazandı.
Helal.
Yürü be.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık abi, güzeldi.
Dur bakalım.
<laughs> Zıpladı ya.